Neşeli dostlar yaşar neşeli tarlamızda. Güneşin tadını çıkarırlar, oynarlar doya doya. Hayatı severler, sağlıklı beslenirler, iyi kalpli ve sevecendirler. Haydi durmayın siz de, bizimle birlikte sağlıklı beslenin.
Kış mahsulleri.
Paulette, hu hu.
Merhaba. Nasılsın Harriet?
Fakat bu çirkin yığın da ne böyle?
Dur. Çirkin yığın deme. Bunlar meyve sebze kış mahsullerim.
Ama bu kadar şeyi nasıl taze tutacaksın?
Onları burada bırakacağım. Gelip gidip yiyeceğim. Sağlıklı olmak için günde 5 kez bunlardan yemek gerekir. Ama ben çok sağlıklı olmak istiyorum. Hoppa! Bunun için de günde 10 kez yiyeceğim. Hop, işte böyle. Günde 10 meyve sebze yersem 4 ayda 1200 meyve sebze eder.
Ama bu süre boyunca vitaminleri kaybolmaz mı?
Vitaminleri kaybolur mu ki? Ama ben bunlara bir servet ödedim.
Bunları korumak için ya kurutacaksın ya konserve yapacaksın ya da donduracaksın. Başka çare yok.
Ama ben bu dediklerini nasıl yapabilirim bilmiyorum ki.
Tamam, bekle. Alo? Ben 50 adet kavanoz, 50 adet de boş konserve kutusu istiyorum. Adres Paulette'in çiftliği. Siparişi verdim, birazdan gelir. Neyse, ben artık gideyim de sen de güzel güzel konservelerini hazırla. Hoşça kal. La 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 la. Paulette, meyve sebzelerini ne kadar güzel hazırlamışsın.
Aa, evet. Konservelerimi günde 5 tane meyve sebze yiyeceğim şekilde hazırladım. Böylece kışı sağlıklı geçireceğim.
Neşeli kanalı açalım, sorularımızın cevaplarını bulalım.
Sana bir soru. Kış aylarında günde 5 kavanoz domates yersem normalden daha fazla mı sağlıklı olurum?
Hayır, sakın ha. Tek tip beslenmek çok yanlış. Her şeyden azar azar yemelisin. Bak izle, burada daha iyi anlatıyor.
Merhaba, senin adın ne? Benim adım Brokoli. Vitamin deposuyum.
Benim adım da Turp.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz burada? Arkadaşlarla tanışıyoruz. Oo, bu arkadaş uzak yoldan geldi. Ben de biber. Hepimiz çok sağlıklı görünüyoruz. Ama en güzeliniz benim. Oo, çok şıksın. Rengine bayıldım.
Benim rengim nasıl?
Aha, çok güzel.
Sen de güzelsin ama buraların en şık olanı benim. Karşınızda kırmızı biber. Oo!
Peki ama biz sebzeyle meyveyi birbirinden nasıl ayırt edeceğiz?
Dinle, şimdi hepsini anlatıyor.
Bütün sebzelerimizi görüyor musunuz?
Evet, görüyoruz.
Evet, evet görüyoruz. Evet görüyoruz.
Peki ama sizce bunların hepsi sebze mi? Aralarında meyve de var mı?
Yok.
Yok mu? Bence var.
Kırmızı turp.
Hayır, kırmızı turp değil.
Havuç mu?
Domates.
Domates, doğru. Ve bakın oradaki biberler de.
Şuradaki kavun da.
Kavun da. Peki bu meyve mi?
O patlıcan, sebze.
Evet doğru. Bazen sebze mi meyve mi ayırt edemeyebiliriz ama esas önemli olan nedir?
Hepsinden yemek.
Aynen öyle.
Ben hala anlamadım. Ne kadar da karışıkmış.
Endişelenme, hiç önemli değil. Her gün çeşit çeşit sebze meyve yersen mesele kalmaz.
Neşeli dostlar yaşar neşeli tarlamızda. Güneşin tadını çıkarırlar, oynarlar doya doya. Hayatı severler, sağlıklı beslenirler. İstemeden de olsa bazen başları derde girer. Yürürler, koşarlar, durmadan konuşurlar. Ne yapar ne eder, bir yolunu bulurlar. İyi kalpli, sevecen iki dostturlar. Haydi durmayın siz de, bizimle birlikte sağlıklı beslenin.